Mezardan gelen bazı seslerin bir cinayeti çözdüğünü söylesem bana inanır mıydınız? Hadi bunu biraz daha ileri götürelim. Kendi cinayetini çözen bir kadının hikayesine gideceğiz. Paranormal hikayeler ya da sıradan hurafeler gibi gelebilir. Ama bu olay öylesine büyüktü ki yıllarca dizilere, filmlere, hatta kitaplara ilham verdi. Karşınızda kendi cinayetini aydınlatan kadın Teresita Basa. Gelin bu esrarengiz ve ürpertici hikayenin derinliklerine inelim. Mobzae sunar. 1929 yılında Filipinler'de doğan Teresita Basa'nın çocukluk hayali müzisyen olmaktı. Çok geçmeden hayallerinin peşinden giderek Amerika'ya taşındı. Müzik eğitimi için ilk adımını burada attı. Zaman su gibi akıp giderken o da müzik eğitimi almak için geldiği bu ülkede kendini başka bir yolun içinde buldu. Ne yazık ki hayatta her şey istediğimiz gibi gitmez, değil mi? Müzisyen olarak başladığı bu yolculuk onu Chicago'da bir hastanede solunum terapisti olmaya götürdü. Yine de şikayet etmeden gayet mütevazi ve sessiz bir hayat sürdürüyordu.
Videoya devam etmeden önce sizden bazı isteklerim var. Bunlar ne diyecek olursanız kendimce videoya cidden çok emek verdim ve devamını getirip kendimi geliştirmek istiyorum. Bunun için de sizin kanala abone olup videoya like atmanız lazım. Daha çok destek olmak isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sesimden anlaşılıyor mu bilmiyorum ama videoyu hasta hasta yaptım ve bu küçük isteklerim bana umarım çok görmezsiniz. O zaman videoya devam edelim.
Tarihler 29 Şubat 1977'yi gösterdiğinde akşam saatlerinde Teresita Basa'nın apartmanından yoğun bir duman yükselmeye başlamıştı. Komşuların ihbarıyla olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına almak için içeri girdiklerinde onları alevlerden daha çok dehşete düşüren bir manzarayla karşılaştılar. Yanan bir çarşafın altında Basa'nın çıplak bedeni göğsüne saplanmış bir kasap bıçağıyla yatıyordu. Her şey vahşice işlenmiş bir tecavüz cinayetini andırıyordu. Ancak ilk bakışta görünenlerden çok daha karmaşık bir hikaye olduğu belliydi. Polisler hemen cinayet mahallini incelemeye başladı. Ancak ipuçları yok denecek kadar azdı. Evde yalnızca küçük bir not bulmuşlardı. AS için tiyatro bileti al. Bu esrarengiz not davayı araştıran polisler için belirsiz bir ipucu olmaktan öteye geçmiyordu. Her şey bu acımasız suçun iz bırakmadan işlendiğini düşündürüyordu. Olayın araştırılması ve otopsi sonucuyla birlikte soruşturma daha da karmaşık hale geldi. İlk varsayımlarının aksine Basa'nın tecavüze uğramadığı ortaya çıkmıştı. Cinayetle ilgili bir açıklama getirebilecek anlamlı hiçbir ipucu yoktu. Geride kalan tek şüpheli ise Basa'nın olay öncesinde tartıştığı erkek arkadaşıydı. Ancak delil yetersizliğinden dava sır perdesi altında kalmaya mahkum görünüyordu. Bu korkunç olay aradan 5 ay geçmesine rağmen çözülememiş, sanki sonsuza dek gizemini koruyacak bir sırra dönüşmüştü. Fakat tam da umudun tükendiği anda beklenmedik bir şekilde yeni kıvılcımlar çıkmaya başladı. Basa'nın iş arkadaşı Remy Chua ve onun doktor eşi bir dedektifle iletişime geçerek cinayet hakkında şok edici bilgilere sahip olduklarını iddia ettiler. Bu bilgilerin kaynağı Basa'ydı. Çok garip değil mi?
Dedektife gitmeden önce Remy, kocasına korku ve şaşkınlık içinde bir itirafta bulunmuştu. Basa'nın ona göründüğünü, polise gidip başına gelenleri anlatması için yalvardığını söylemişti. Başta rüyalar şeklinde başlayan bu deneyimler kısa sürede daha ürkütücü bir hal almıştı. Bir akşam Remy evde dinlenirken aniden farklı bir sesle konuşmaya başladı. Sesi farklı olduğu gibi dili de farklıydı. Bu dil doğduğu Filipinler'de kullandığı Tagalogçaydı. Doktor kocası şaşkın bakışlar altındayken ses kendisinin Basa olduğunu iddia ediyordu. Bu gizemli ses katilinin adını açık bir şekilde fısıldamıştı. Alan Showery. Her ne kadar böyle bir olay olsa da Remy'nin kocası yaşananların tuhaflığı yüzünden polise gitmeye korkuyordu. Olay inanılmaz şekilde alay konusu olmaya çok müsaitti. Üstelik kocası saygın bir doktordu ve kariyerini tehlikeye atmak istemiyordu. Çok geçmeden o ses Remy'nin kontrolünü tekrar ele geçirdi ve kocasına polise niye gitmedin diye sordu.
Niye gitme?
Kocası ise elinde hiçbir kanıt yok, Alan Showery'i nasıl suçlayabilirim ki diye cevap verdi. Ses, mı istiyorsun?
Kanıt san ele
O kanıtı vereceğim. Beni öldürdükten sonra ellerimi çalıp kız arkadaşına verdi diyerek bir kanıt sunmuştu.
mücevher.
Bu bilgiyle doktor dedektife gitmeye karar verdi. Ancak dedektif anlatılanların inanılır gibi olmadığını düşündüğü için şüpheyle yaklaştı. Buna rağmen Alan Showery'nin geçmişini ve faaliyetlerini kendi başına araştırmaya koyuldu. Araştırmalar sonucunda dedektif, Showery'nin Teresita'ya yakın bir bölgede yaşadığını öğrendi. Ayrıca Showery'nin iş arkadaşlarını da sorgulamayı ihmal etmedi. İş arkadaşları o gece Showery'nin televizyonunu tamir etmek için Teresita Basa'nın dairesine gitmeyi planladığını söylediler. Daha sonra dedektif Showery'yi sorgulamak üzere çağırdı ve o gün gerçekten televizyon tamiri için Basa'nın dairesine gidip gitmediğini sordu. Showery bu durumu kabul etti ancak televizyonu kontrol ettikten sonra gerekli aletlerin yanında olmadığını fark ettiğini ve aletlerini almak için daireden ayrıldığını, yangının ise o gittikten sonra çıktığını iddia etti. Dedektif bu açıklamaya pek inanmadı. Bu kadar tesadüf çok fazlaydı. Şüpheleri güçlenen dedektif hemen Showery'nin kız arkadaşını sorgulamaya başladı. Kız arkadaşına sana hiç yakın zamanda bir mücevher verdi mi diye sordu. Kız arkadaşı olan olayları pek anlamadığı için direkt bunu doğrulamıştı. Daha sonra mücevherlerin Teresita Basa'ya ait olduğu ailesi tarafından doğrulandı. Remy'nin bedenini ele geçiren ses neredeyse gerçek gibi gelmeye başlamıştı. Gerçekten de cinayetin çözülmesini sağlayacak kanıtları sunmuştu. Showery karşısına çıkan kanıtlarla yüzleşince başka bir çıkış yolu bulamadı ve Teresita Basa'nın cinayetini itiraf etti. Dairesinden ayrıldıktan sonra geri dönüp onu soymayı planladığını anlattı. Geri döndüğünde kadının onu tekrar içeri aldığını ve kapıyı kilitlemek için döndüğünde onu arkadan yakalayıp saldırdığını söyledi. Sebebi bilinmez şekilde cinayeti cinsel bir saldırı gibi göstermek için kadını soyduğunu itiraf etti. Ardından çarşaf alıp Teresita'nın vücudunun üzerine koyduğunu ve izleri yok etmek amacıyla evi ateşe verdiğini belirtti. Artık her şey çözülmüş gibi duruyordu, değil mi? İlk mahkemede Şoveri suçlarını nedeni bilinmez şekilde reddetmişti ve ikinci mahkemeye çıktığında kabul edip 1979 yılında 14 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra 1983'te şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Sizce ilk başta suçları itiraf etmesine rağmen tüm suçları neden reddetti? Şoveri'nin cezasını çekmesiyle dava kapanmış ve tüm suçları çözülmüş görünüyordu. Ancak bazı söylentiler Şoveri'nin iş performansına dair şikayetlerinin Remi'nin işten çıkarılmasına yol açmış olabileceğini öne sürdü. Bu durum Remi'nin bilinçaltında Şoveri'ye karşı bir kin beslemesine neden olmuş bile olabilirdi. Bu yüzden cinayetin Remi ve Doktor Kocası tarafından işlendiğine dair birçok söylenti ortaya çıktı. Dürüst olalım. Remi'nin bedeninin ele geçirilmesi ve Basa'nın konuşması sizce mümkün mü? Tabii ki değil. Büyük ihtimalle cinayet Remi ve kocası tarafından işlendi ve her şey Şoveri'yi suçlu göstermek ve onu hapiste tutmak için planlandı. Onu hapiste tutmak için büyük ihtimalle büyük bir para teklif edilmişti. Zaten gördüğümüz gibi Şoveri erkenden tahliye edilmişti. Bu hikaye burada sona eriyor. Peki bu olayın aslı neydi sence? İnsanların zihinleri ve algıları karmaşık olabilir. Bu yüzden her hikayeye farklı bir gözle bakmaya çalışın. Siz siz olun. Paranormal her olaya çok da fazla inanmamaya çalışın.